Ünlem cümleleri e, Farsçada ç e, ön ekiyle, bazen de çıkar e, kelimesiyle ve sonra isim ve en sonra da i e, ekini alarak oluşturuluyor. Örneğin çe bağı, ne bahçe. Çe bağı bozorgi, ne büyük bir bahçe. Burada çünkü tamlama olmuş. Çe golhayı, ne çiçekler. Çe golhayı zibayı, ne güzel çiçekler. Sonra hep şu i ekini aldığını unutmayın. Burada evet alıştırmamız var hemen. Kelimeleri bize vermiş ve biz bunlardan e, ünlem cümlesi oluşturacağız. Çe, zemin ve sebz. Çe zemini, sebzi. Ne e, yeşil bir yer. Asiman saf çe. Çe asimane safi. Ne e, açık bir gökyüzü. Bahçe çe kaşank. Çe bahçeyi kaşengi. Ne e, güzel bir bahçe. Germ hava çe, çe havayı germi. Ne sıcak bir hava. Bakın sıfattan sonra i takısını aldığını görüyorsunuz. Ve hava bu tabi ünlüyle bittiği için y kaynaştırma sözü geliyor oraya. Burada estakr çe ziba, çe estakre zibayı. Ne güzel bir nedir? Havuz. Estakr havuz demek. Ziba güzel demek. Millet bozorg çe, çe millete bozorgi. Ne büyük bir millet. Dikkat edin arkadaşlar. Tabi Farsçada sıfat tamlaması e, Türkçedekinin tersine e, isimle sıfat e, farklı oluyor, farklı yerde oluyor. E, Farsçada sıfat kelimenin sonunda, isim önünde olur. Türkçede ise tam tersidir. Sıfat önündedir kelime, isim sondadır. Buraları geçiyorum. Yine burada e, bazı bilgiler vermiş bize. Çe ve çekadr e, kelimeleriyle e, ünlem cümlelerin oluşturulduğunu bize söylüyor. Örnekler vermiş. Çekadr hava germest. Hava ne kadar sıcaktır. Hava çe germest. Hava e, ne kadar sıcak. Yani ikisi de eş anlamlı aslında. Böyle de kullanılıyor, böyle de kullanılıyor. Çekadr ton e, mihori. Çe ton mihori. Ne kadar hızlı yiyorsun. Ne, ne hızlı yiyorsun. Aynı anlamda. Hazara çekadr ton mihori. Yemeği ne kadar hızlı yiyorsun. Çekadr hazara ton mihori. Yine ne kadar yemeği hızlı yiyorsun diye cümlemizi vermiş. Burada yine arkadaşlar bir açıklama var. Çe ve çekadr bu iki sözcük özellikle soru cümlelerinde vurgu alıyorlar diyor bize. Ne ise özellikle ünlem cümlelerinde vurgu aldığını bize söylüyor.
Evet, devam edelim. Örnek چه روزی میایی, yani hangi gün geliyorsun diye sormuş. Ha, pardon, ben burayı yanlış okudum. Ee, yani e, soru cümlelerinde bunlar vurgu alıyor. Ee, ünlem cümlelerinde bu sözcükler vurgu almıyor diye bize söylüyor. Burada çünkü baktım o şekilde olması gerekiyor. Yanlış yorumladık orayı. Şimdi devam edelim. چه روزی, e, چه روزی میایی. Yani hangi gün geliyorsun? Soru cümlesinde چه vurgu alıyor burada gördüğünüz gibi. Bu ise ünlem cümlesi, soru cümlesi چه, چه روزی میایی. Burada ise bu kelime vurgu alıyor. چه vurgu almıyor. Geçelim burayı. Evet, burada yine alıştırmalarımız var. چه هتل بزرگ دارند. Hemen e, bu sözcüklerle birer ünlem cümlesi oluşturmamız gerek, gerekiyor. چه هتل بزرگی دارند. Ne büyük bir otele sahipler, otele sahipler. فارسی را چه خوب e, بلدید. Farsçayı ne kadar güzel biliyorsunuz. بلد buradan bilmek arkadaşlar. Ne kadar güzel biliyorsunuz. این بازی چقدر جالب بود. Bu oyun ne kadar ilgi çekici idi. Calip, ilgici, ilgi çekici. Ee, بچه چقدر نشسته بود. Burada nerede arkadaşlar? Evet, بچه çocuk ne kadar da oturmuştu. E, دیروز هوا چقدر خنک بود. Dün e, hava ne kadar serindi? Ne kadar hava serindi. Yani tabii vurgu, vurgu yapmamız lazım. Ben vurgulu okumadım ama vurgu yapmamız lazım arkadaşlar normalde. Ünlem cümlesi zaten. این مقایسه چقدر مهم است. Bu karşılaştırma ne kadar mühimdir, önemlidir. Bu şekilde karışık vermiş. Biz bunları düzeltiyoruz. Tabii siz buraya arkadaşlar geldiğiniz zaman kendinizi önceden yapmaya çalışın. Sonra cevapları kontrol edin, bence daha iyi olur.